Evet, Tirebolu'da Taflanaltı sokaktayız. Ee, artık halk arasında bu sokağa Renkli Sokak denmeye başlandı. Şimdi biraz sonra görüntüleri izledikçe burası neden Renkli Sokak görmeye başlayacağız. Şöyle bir genel e, planı görelim önce. İşte Renkli Sokak'ın genel planı bu. Şimdi gördüğünüz gibi ve e, sadece e, renklendirilmemiş, aynı zamanda e, Tirebolu'nun geçmişiyle ilgili fotoğraflar da e, şurada gördüğünüz gibi e, evlerin üzerine monte edilmiş vaziyette. Hemen bir tanesine yaklaşalım. Şurada fındık toplayan e, kızları görüyoruz, fındık toplayanları. Evet, yani Tirebolu Limanı'nın görüntüsü var şurada. Evet, yani e, sadece e, renklendirilmemiş, aslında Tirebolu için çok güzel e, fotoğraflardan biridir. Şimdi gördüğünüz fotoğraf, hemen şöyle yaklaşalım, e, görelim. Evet, gördüğünüz gibi gerçekten birbirinden güzel e, fotoğraflarla önce e, bir kere görüntülenmiş. Şimdi tabii bu e, az sonra hem yürüyeceğiz hem de şöyle size bütün genel planı da gösteriyorum. Az sonra tabii bu e, projenin yapılmasını e, sağlayan muhtarımız e, Osman Altay'la da birlikte olacağız. Ben bir yandan e, yürümeye devam ediyorum. Bir yandan da size işte şu güzel manzarayı göstermeye çalışıyorum. Evet, manzaramız bu şekilde devam ediyor. Güzel manzaramız ve yaklaşıyoruz zaten. İşte şurada gördüğünüz gibi her evin farklı bir boyaya, e, boyayla boyandığını görüyoruz. Şurada hemen tekrar döndük ve e, muhtarımızın yanına doğru geldik. E,
Evet, hoş geldiniz. Ee, öncelikle Taflanaltı sokağımıza, Yeniköy Mahallesi'nin en eski sokaklarından bir tanesi.
hoş bulduk.
Ee, buradaki amacımız eski değerlerimizi ortaya çıkarmak oldu. Ee, hiçbir yerden esinlenmedik boya yaparken veya herhangi bir, e, bir, bir şey katarken bir yerden esinlenip yapmadık. Sadece kendi duygularımızı buraya katarak bu şekilde bir proje ortaya çıkardık. Ee, burada öncelikle destek veren bütün herkese teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ee, çok büyük destek aldık bunlarla ilgili. Yani vatandaşlarımızın desteğiyle gerçekleştirdik diyelim projeyi. Ee, projeyi diğer sokaklarda büyütmeyi hedefliyoruz. Mayıs iki bin bire kadar dört sokakta daha yapmayı planlıyoruz. Ee, bizim beklentimizden daha fazla bir ilgi oldu sokağa. Ee, biz bu ilgiden dolayı çok memnunuz. Ee, güzel olduğunu umuyoruz. Dediğim gibi eski komşuluk bağları, yaşanmışlıklar, bütün değerlerimiz, e, kültürümüz, yemeklerimiz, her şey bu sokakta. Tirebolu'ya turizm anlamında, e, hedeflerimiz doğrultusunda turizme kazandırmayı hedefliyoruz ve başarılı, başarılı olacağımızı da inanıyoruz.
Ee, Osman Bey, kaç e, ev boyadınız bu şekilde?
Biz on yedi tane ev boyadık e, bu sokakta.
on yedi ev.
on yedi tane.
E, sonraki projede kaç eve çıkacak?
Ee, yaklaşık otuzun üzerine çıkmayı planlıyoruz. Yani otuz kırk arasında bandında e, bir planlama yapacağız. Planlamayı şu anda yapmadık. Yalnız o sokaklarla ilgili e, nasıl yapacağımız, işte hangi boyaları kullanacağımızla ilgili bir planlaması yok. Ama e, Kuyubaşı Sokak, e, Yeni Sokak, Aşağı Salih Bora Sokak'la beraber bu hattı arka, yani buranın Yeniköy Mahallesi'nin ilk oturduğu alanı komple bu e, üç sokak üzerine oturtturacağız. Yani bu projeyi bu alanda tamamlayacağız.
Ee, bir hayli gelen giden oluyor galiba, değil mi? Ee, ya, Tirebolu'ya gelen ya da daha doğrusu Giresun'a gelen herkesin ziyaret e, alanı haline geldi diyebiliriz herhalde. Bir hayli ünlü de geliyor.
Ee, evet, biz bu kadar beklemiyorduk. Dediğim gibi e, beklentimizin üzerinde bir e, insan e, akışı sağlandı. Gelmeye başladı insanlar. E, ama şunu düşündük. Şimdi sosyal medyanın günümüzde çok büyük bir etkisi var. İnsanların fotoğraf çekme alanları olarak e, kullanabileceği alanlar arıyorlar. İnsanlar bunlara yönleniyor. Biz bunu aslında baz alarak yaptık bunu ve başarılı olduğumuzu oradan anladık. Yani biz buraya atıyorum yirmi kişi geleceğini tahmin ederken günde buraya yüz elli kişi geldi günlük bazda. Yani bir ay oldu yaklaşık, binlerce kişi geldi. Düğün fotoğrafçıları çok tercih ediyor. Bu arada e, Bulancak'tan Görele'ye kadar o hat üzerinde olan bütün fotoğrafçılar, e, gelinler geliyor, getiriyorlar buraya. E, fotoğraflarını burada çekiyorlar. O anlamda mutluyuz.
Evet, şimdi e, sokağın diğer tarafına doğru devam ediyoruz. Böyle e, çiçekler e, yapılmış e, pencerelere. Renkler, e, farklı farklı renkler e, seçilmiş durumda. Burada boş bir ev ama e, sonuçta e, şurada sarıları gördük. Hemen e, kırmızıları, pembeleri, renklerin hepsini bir araya geldiğini net bir şekilde e, gözlemlemiş oluyoruz. E, şurada hemen Atatürk fotoğraflı e, bir e, evimiz var. Onu da sizlere göstermiş olalım ve devam edelim. Şimdi mahalle daha farklı bir e, yapıya e, sahip şu anda. Tabii eksikler e, değil, daha doğrusu planlama olarak yapılması düşünülenler var. Eksik demeyelim ona. Herkesin dinlenebileceği, kahve içebileceği bir e, mekana da ihtiyaç olduğu net görülüyor. En azından bunun turizme kazandırılması yolunda e, ücret, e, bir şeyler kazanması da lazım bu mahallenin sakinlerinin. Öyle bakmak lazım. Sanıyorum bu da planlanmış ama bu seneye yetişmemiş. Önümüzdeki sene E, bu da olacak gibi görünüyor. Hemen şurada. Nasıl, memnun musunuz durumdan?
Muhtarımız ve arkadaşlarından çok memnunuz. Sağ olsunlar, birkaç sokak daha yapacaklar. O zaman daha güzel olacak buralar.
Daha da güzel olacak.
Evet.
Sizler de biraz e, yatırımcı gibi davranacaksınız herhalde.
Evet, be- bekliyor, bekliyoruz biz de. Biz bitmesini bekliyoruz. Bittikten sonra biz de elimizden gelen bütün fedakarlığı göstereceğiz.
Göstereceksiniz.
Evet.
Evet, yani genelde e, Tirebolu halkının da son derece memnun olduğunu söyleyelim. Geçtiğimiz günlerde Şenol Güneş de e, mekanı ziyaret etti. Mekanda çok e, beğendiğini söyledi. Buranın çok e, güzel olduğunu söyledi. Biz de açıkçası çok memnunuz tabii e, Tirebolu'nun böyle bir yer kazanmış olmasından. Hepimiz memnunuz. E, şöyle bakalım genel olarak da görüyoruz. E, bir de şöyle yürüyelim. Evet, şurada da güzel bir e, görüntü var. Hepimizin gördüğü gibi. Şöyle hemen bakalım. Evet, güzel bir resim çalışması da var. E, gerçekten çok güzel bir çalışma olmuş diyebiliriz arkadaşlar. E, şöyle yukarıya doğru yürüyelim. Tekrar geldiğimiz sokağa, bir sokakla başlamış ama muhtarımızın söylediği gibi sokak sayısının artacağı konusunu da net bir bilgi olarak sizlerle paylaşabiliriz.